Ve gittim. Traveling to Gryffindor Common Room. Oğlum adamlar açık dünya oyun yapmış ya.
Aynen böyle.
Bayağı. Ha, geldik ortak salona.
Baya baya yapmışlar yani.
Geldik, ortak salondayız abi.
Soru işaretleri var. Biraz gezelim mi yoksa ne yapalım?
Aa, neredeyse kafasız Nick. Hayaleti bile süper yapmışlar. Şuna bak, içinden geçebiliyor. Çok tipsizsin ya.
Hayal çünkü.
Birazcık keşfedelim abi. Ne diyor? Alohomora ile açılır diyor.
Yine Allah Allah. Allah Allah.
Birazcık yukarı bakalım abi. Kalacağımız yere bakalım.
Nerede kalacağız ki? Burada mı?
Dur. Neresi erkekler tarafı?
Bilmiyorum, gidiyorum öyle.
Bu ne abi? Burası bu kadar çıkıyor muydu?
Alohomora.
Yani burada var bir yer. Ama bakacağız neyse. Gezeriz. Gel abi inelim. Şimdi kaybolmadan inebilirsek tabii. Buradan gelmişiz.
Evet.
<laughs> Güzel bir inme yöntemiydi.
Ya başka gidebileceğimiz yer var mı?
Selamlar. Şurada bir tane soru işareti var. Gel istersen onu alalım.
Zaten oyun bir bariz gözümüze onu sokuyor.
Aa, Ron'muş.
Şu an.
Bu da Hermione. Ben Hermione ile bir konuş. Merhaba, ben Hermione Granger. I'm Harry Potter. You're Harry Potter. <laughs> Çok güzel yapmışlar.
Ne oldu?
Dur. At the end of every... <laughs> İşte Harry Potter'la ya konuş anlarsın. Son dediği çok iyi. Ben de bununla konuş. Merhaba, ben Ron Weasley. Herhangi bir yardıma ihtiyacın var mı? Şu anda yok. Sonra sorabilirsin diyor. Okey. Her senenin sonunda Voldemort'la uğraşmak çok zor falan dedi.
<laughs> Evet.
Burası ne?
Bak bak, onun şeyini göstereceğim sana.
<laughs> Gösterdim mi?
<laughs> Dur.
Bak. Aa. Ama burada hiçbir şey yok. Öyle bir sıkıntı var.
Ha. Tamam, gidelim o zaman. Tamam, biraz kaleyi gezelim o zaman.
Gezelim. De bunun soru işareti var ama do you need any help dedin.
Geliriz ona ya sonra.
Not at that moment diyor yani.
Aa. Golden Snitch var bak orada. Görmemişiz onu.
Nerede?
Bak.
Aa. Nasıl görmedik lan? Dur gidip alıp geleyim hemen.
Sen al hadi, ben bakıyorum. <laughs> Yine atladı ya. Bu kim? Ginny mi bu? Ha, Ginny Weasley. Tamam. Bu da Neville. Herkesi tanıyor muyum? Bir bakayım şöyle çevreye. Bunları tanımıyorum. Yok, bunları tanımıyorum abi.
Bu da Harry Potter abi.
Harry Potter. Şimdi buradan nereye gidiliyor?
Potter.
Buradan nereye gidiliyor?
Burada bir oda var.
Burası oda. Okey. Şuradan çıkılıyor herhalde.
Bakayım. Baya baya çıkıyormuşuz gibime geldi.
Hayırlısıyla biterse bu yol. Nereye gidiyoruz şu an?
Bilmiyorum.
Sonsuza kadar inmiyordur herhalde burası. Öyle bir loop yapamamışlardır.
<laughs> Yok canım.
Yapabilmişler midir sence?
Yok yok.
Gerçekten böyle mi giriş?
Press F to open diyor.
Gerçekten böyle miymiş buranın girişi? Filmlerde hiç böyle değildi.
Oy!
Aa!
The Grand Staircase.
Ben bu kapıyı kapatmak istiyorum.
Locate the Charms Classroom diyor bu arada.
Aynen. Tılsım dersini...
Abi aşağı baksana.
Oha, şaka yapıyorsun.
Çok güzel.
<gasps> Allah, düşüyordum lan.
Güzel.
Shift
Peki buradan düşüp ölmemiz yok mu?
Harbiden ya.
Bizim şimdi Charms Classroom'a gitmemiz lazım.
Tablo oynuyor mu ona bakacağım. Harbiden oynuyor. Göz falan kırpıyor.
Aa evet. Abi harbiden oynuyor.
Oğlum bayağı iyi yapmışlar ya.
Aa şuna bak.
Oğlum çok iyi lan. İnanılmaz yapmışlar yani. Peki merdivenler hareket ediyor mu?
Gerçekten çok iyi.
Ben onu merak ediyorum asıl.
Arada bir hareket ediyordur belki diyeceğim de o kadarı bilmiyorum. Ben sanmıyorum şu an.
Dur bakayım şimdi. Tılsım dersine gitmemiz lazım. Bu ne diyor? Kayıp mı oldun? Etrafta dolaşmanın en iyi yolu diyor. Transfiguration Courtyard'a gitmektir diyor. Şeyler için danışabilirsin diyor. Direction'lar için. Okey.
Tılsım dersi buradan mı?
Bilmem. Ben öylesine geldim buraya.
Burası neresi?
Oradan değildir. Bence ana yerden gidelim.
Tamam. Şu okları takip ederiz. Oklar düzgün çalışırsa. Bir dakika. Lever'lar merdivenleri mi hareket ettiriyordur sence?
Aa,
Ne diyorsun? Şuradaki lever.
bas bakayım.
Ha yok, şeye merdiven açıyor müdürün, Dumbledore'un odasına.
Hmm. Ama bir de şeyi yukarıda gösteriyor. Bak şu tarafta gösteriyor.
Görevi mi?
Görevi.
Yukarıda mı bu tarafta mı? Onu bilmiyoruz.
Bu tarafta. Yani bilmiyorum yukarıda mı aşağıda mı da.
Orada ne var abi?
Buradan gidiş var mı?
Bak bakayım.
Bayağı aşağı iniyorum yine.
Sen gidiyorsun şu an.
Buraya çıktım abi.
Nereye çıktın abi?
<laughs> Altındayım şu an. Hani hiçbir yere çıkmadım.
Anladım abi, çok iyiymiş. Aa, burası şey. <gasps> Oğlum her yer yapmışlar. Kafayı yiyeceğim. Nasıl yaptınız?
Nasıl yaptılar?
Burayı bile yapmışlar. Bu böyle
Neredesin sen?
yok artık.
Aa, burada soru işareti var.
Tamam, burası şey, filmde şeyin olduğu yer. Lupin'in terastan baktığı yer.
Sally Smith diye birisi var burada.
Kim?
Sally Smith.
Ravenclaw'lu.
Şu anlık interesting.
Aa, Gryffindor'lu olduk bak. Atkılarımıza.
Aa, aa ona bakmadım harbiden.
Fark etmemiştim. Abi çok iyi.
Mantıklı. <clears throat> Görevi alalım mı bundan? Bunda bir tane görev var ama istersen derse de gidebiliriz.
Görev mi var? Alalım. Şey dursun. Yan görev nasıl olsa.
Alsan.
Tamam, aldım. 200 altın veriyor. Dur şimdi ama Quest'e girelim. Önce de şeye gidelim.
Derse gidelim önce bence de.
Derse gidelim. Hı, seçtim görevi. Charms Classroom. Bence Marauders Map'le de gidebiliriz. Ama keşfetmek adına arıyoruz şu an sınıfı.
Ama çok karışık ya.
Biraz daha arayalım. Çok
Burada bir tane sınıf var mesela.
ne sınıfı var?
Burada bir sınıf var da bilmiyorum.
Bakayım. Bayağı şey. Ha, burası şey sınıfı galiba. Biçim değiştirme sınıfı. Biliyormuş değil mi?
Hmm.
Gelmiş daha önce.
<laughs>
Gerçi gelmeme gerek yok. Gerçekten biliyorum çoğunu. Dur. Burası neresi mesela?
Kütüphane falan herhalde. Atladın mı gerçekten?
Tarzı bir şey. Evet.
Ben niye atlayamıyorum?
Atlamayı sevdim ben.
Atladım.
Peki bir en aşağı düşüp ölmem yok mu benim bu oyunda?
Abi var var. Ben shift'i denemiyorum bile şu an mesela. Mesela burası da
Oğlum bu ne? Çok karışık ama.
çok karışık. Gel şeyle gidelim. Çapulcu haritasıyla gidelim gidiliyorsa.
Dur. Şöyle. Buradan hangisine gideceğiz ki? Hogwarts mı?
Hogwarts'tan Gryffindor ortak salonu değil. Great Hall değil.
Great Hall.
Great Hall'a gidip baksak mı acaba?
Kanka bence açtıklarımıza gidebiliyoruz. The Boathouse aynen açtıklarımıza gidebiliyoruz.
Ah, evet. Abi bulacağız o zaman. Seve seve bulacağız.
Seve seve.
Evet.
<laughs> Sol tarafta bir yerde. Aşağıya gidelim.
Aa dur dur, gel gel, burada oklar var. Bak.
Nerede ya?
Dada, Forbidden Forest, yasaklı orman, Dada, hastane kanadı.
Dungeon, Slytherin.
Tamam, dungeonlar aşağıdaysa şu an çok düzgün bir kattayız demektir.
Bence de.
Şurada bir sınıf var.
Evet, burası olabilir.
Yo bak, galiba burası biçim değiştirme sınıfı.
Ay.
Oğlum avlu falan var, inanılmaz.
O binada değildi bence. Gel buradan.
Evet olabilir.
Buradan gidelim.
Oğlum, inanılmaz, bayağı üniversite gibi ya. Çok güzel olay.
Oğlum çok... Aa!
Çok karışık. Nereye gidiyoruz şu an? Bak mesela nereye gidiyoruz şu an? Bir fikrin var mı?
Bilmiyorum abi.
Bence burası şeye gidiyor.
Sen neredesin?
Ben bir kuleye çıktım.
Karşı.
A few moments later.
Selam.
Abi şükürler olsun.
Gel.
Burada burayı açtın mı sen? Açmamışsın.
Neyi açıyorsun sen ya? Ha.
Sandık.
Tamam tamam. <clears throat> Gel.
Bulduk mu sonunda sınıfı?
Bulduk mu değil, buldum.
Ha, buldum mu? Sen buradaydın değil mi yarım saattir? Tamam abi.
Hoş geldiniz öğrenciler. Ben Profesör Flitwick ve Hogwarts'ta şey öğretiyorum. Tılsımları öğretiyorum. İlk dersimizde Lumos büyüsünü öğreneceğiz. Size asanızın ucundan bir ışık yakma işine yarıyor bu diyor. Karanlık bir oda, çok karanlık bir odadaysanız bir şeyleri görmek için kullanabilirsiniz. Lumos büyüsünü iki kere sağ tıklayarak <laughs> yapabilirsiniz diyor. Bu bizim için tabii ki.
<laughs>
Lumos'u şey yapmak için, practice yapmak için okuyamadım. The task is simple. Görev basit. Şu karanlık labirentteki 5 tane yıldızı toplayın ve getirin tamamlayabilmek için diyor.
Aa.
Aa, tamamen karanlık ama diyor Maze. Şey labirent. Girebilmek, şey yapabilmek için Lumos'a ihtiyacınız var diyor. Ha, labirent vermeyin, biz yapamıyoruz labirent.
<laughs>
Aha. Şimdi asayı elime aldım. Ah, Lumos'u öğrendik bak.
It's already.
Ha, çok aydınlık zaten görebilmek için diyor.
Ha, gel.
Şimdi.
Hala görünür diyor. Hala.
Aha şimdi karardı bak. Ha. Aha, çok güzel.
Ay harbiden.
Çok güzel yapmışlar. Benim parlaklığım fullde mi peki? Ona bakayım, aynen. Fullde. Şimdi haritaya baksaydık keşke girişte.
Müzik de çok iyi. Burada var bak.
Ah. Şu an neredeyiz?
Gel soldan gidip sol düz gideceğiz.
Dümdüz gidip sağa döneceğiz.
Hayır hayır, sağa dönme. Düz gideceğiz şuradan.
Şurada bir tane vardı.
Evet, burada bir tane var. Sağa döneceğiz şimdi. Bir daha sağa.
Ha burada.
Heh. Ben toplamış oluyorum değil mi? Tamam.
Ha, okey, o zaman dağılabiliriz. Dur.
<clears throat> Evet.
O zaman şeye bakalım. Haritaya tekrar bakalım.
Düz sağ.
Şimdi sen şu şeye git abi.
Sağ taraftan mı gideyim ben? Ben sağ taraftan gideyim.
Direkt sağa dönüp tekrar sağa döndüğün var ya.
Yok, bence ben sağ taraftakine gideyim.
İşte şu taraf, şuradan git.
Çıkmaz olan var ya. Yok, ben buradan gideyim.
Tamam işte oraya git. Nereden?
Gittim.
Neredesin?
Gittim gittim.
Neyse tamam, ben de şuradakine gidiyorum. Yolu ha çıkmaz olana gittin sen, okey.
Evet, çıkmaz olana gittim.
Tamam, ben de buradan sağa sağa yapacağım. Okey.
Sağ sağdan sonra oraya geri dönelim mi? Ben bunu aldım.
Aynen. Aa, şey buldum. Altın buldum burada.
<clears throat>
Tamam, ben de bunu aldım abi.
Oyun gittikçe güzelleşiyor.
Kap. Evet.
Ve inanamamaya başlıyorum gittikçe. Heh. Şimdi sağ sağı da aldım.
Ben de geldim.
Şimdi. Abi sen haritanın solundakini almaya çalış.
Bak sağ yapacağız. Evet. Sağ yapacağız, sol yapacağız. Sağ yapacağız beraber. Sonra ben sola gideceğim. Sen düz gidip öbür tarafa gideceksin.
Düz gidip en sona kadar gidip sol sağ sol yapacağım.
Sol, sağ, sol.
Tamam. Şimdi ne yapacaktık?
Şimdi sağ, sol, sağ. Oradan ondan sonrası senin.
Tamam.
Sağ, sol, sağ.
Tamam, sağ sol sağdan sonra düz sona kadar git. Sol sağ sol. Tamam. Sol sağ sol. Tamam.
Gel. <clears throat> Sağ, sol, sağ. Ha, burada varmış lan.
Ha, güzel. Tamam.
Ben soldan gidiyorum abi.
Ben yol bitene kadar gidiyorum. Sol sağ sol yapıyorum sonra.
Evet. <clears throat>
Sol sağ sol. Umarım doğru gelmişimdir. Hah, buldum. Exit the Dark Maze. Ha, bir de çıkacağız. Anladım. Umarım kaybolmam.
Tamam, aynı yoldan geri dön abi.
Aynen, tamam. Dümdüz gideceğim. Sola döneceğim. Tekrar sola döneceğim. Sağa döneceğim.
Tamam, ben çıktım. <clears throat> Okey. <clears throat> Bayağı güzeldi bu arada.
Bayağı güzel yapmışlar ya. Çıkıyor muyum? Aynen çıkıyorum. Hah. Selam abi.
Merhabalar.
Aa, harika.
Hmm.
Aha, 10 point. Abi 10 puan kazandırdık Gryffindor'a. Çok iyiyiz. Şimdi Lumos büyüsünü öğrendiniz artık.
Oley be.
Bu şey diyor, karanlık bölgeleri keşfetmek için kullanabilirsiniz artık bunu diyor. Hazır olduğunuzda sıradaki dersinize gidebilirsiniz. Karanlık sanatlara karşı savunma. Profesör Lupin'le.
Hmm.
Travel back to classroom mu diyeyim? I want to stay here for a bit mi diyeyim?
Sen de sonra ben de geleyim.
Tamam.
Burası zaten Charms Classroom değil miydi? Charms Classroom'a ışınlıyor beni yine.
Evet. Free yani şeye salıyor seni işte.
Ha, tamam.
Görev yeriydi.
Anladım. Aa, Stupefy öğreneceğiz. Sersemlet. Şimdi karanlık sanatlara karşı savunmanın yerini bulmamız lazım.
İngilizcesi ne?
Defense Against the Dark Arts. Çıkmadı mı sende görev?
Evet. Çıktı.
Ha tamam. Hadi takip edelim. Sınıflar buradadır büyük ihtimal. Abi manzaraya bak. Kuleye bak. İnanılmaz.
Gel buradan çıkalım da ilk.
Abi çok iyi ya. Tabii Lumos büyüsü yapamıyoruz. İstediğimiz zaman yapamamak kötü olmuş ama.
Şuradan gidiyoruz bak. Buraya doğru gideceğiz. Burada diyor ki Astronomy Tower bir de Transfiguration.
Ne diyor? Bak. Biçim değiştirme, tılsımlar ve astronomi kulesi. Üçüne de gitmeyeceğiz abi. Gel öbür tarafa bakalım.
Evet. Ama oradan gitmemizi söylüyor.
Daha bak daha okulu falan yeni öğreniyoruz. Öğreneceğiz, alışacağız buralara hep.
Buralar hep bizim olacak. Kanka buralara gelmeyelim bence.
Merhaba. Buralar kütüphane falan bu arada. Abi bulmamız lazım ama karanlık sanatlara karşı savunma sınıfını.
Kanka zaten ok yönünü de gösteriyor. Oradan daha deminki yerden gideceğiz işte.
Gösteriyor muydu orada?
Sol alta bakar mısın?
Ha, tamam ben onu unuttum. Tamam abi devam. Ben onu tamamen unuttum.
Ben bu ne?
Sanki rastgele arıyormuşuz gibi.
Neyse.
Ne yapıyorsun?
Yan görevleri şimdi yapmayalım.
Ha, evet bir öğrenelim bunları.
Yapalım mı? Sen neredesin?
Buradayım.
Ha.
2 dakikada kayboluyorum değil mi yine? Buradan devam galiba.
Şurada chest gördüm.
Aç bak bakayım.
Kitaplar falan var. Bunları da sen al istersen.
Al ya al.
Bak burada yazıyor mesela. Dada, Great Hall, Hospital Wing.
Dada tamam. Dada'ya gidiyoruz. Defense Against the Dark Arts.